Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir günlük ders çalışma vloguma hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar bugün test çözeceğim. Yani ders çalışma, ders çalışacağım. Normalde e, sadece iki gün ta- bir gün tatil yapardım. Ee, arkadaşlar ben dün de bir tane şey hazırladım. Böyle ödev, video, not, etkinlik diye. Ee, bir tane de böyle hazırladım bugün için. Dün hazırlamıştım bunu. Ee, bugün için. Arkadaşlar burada test ta-, testten yirmi tane çözeceğim ama her birinden yirmi tane. Hikaye okuyacağım, çözeceğim de ödevlerimi yapacağım. Yani bir sürü şey yapacağım bugün. Ee, bir de şöyle şuradan not alma alanım var. Dün bir sürü not aldım matematikten. Şey çözdüm. Biraz bölme. Böyle çözdüm. Ee, şimdi biz bunu böyle kaldıralım bir kenara. Şimdi arkadaşlar ben hemen testimi alıp geliyorum. İlk önce arkadaşlar Türkçeden başlayacağım. Arkadaşlar getirdim böyle. Arkadaşlar neydi böyle bu kadar boş az olduğuna bakmayın. Çünkü arkadaşlar bazılarını koparıp öğretmenime götürüyorum. Öğretmenim bazen istiyor. Şimdi arkadaşlar buradan başlayacağım. Hemen kalemimizi alalım. Ee, arkadaşlar şimdi Arkadaşlar ben şimdi şu alanı bak şu alanı sadece bitirip geliyorum. Arkadaşlar böyle burayı çözdüm. Gördüğünüz gibi. Ee, şimdi arkadaşlar buradayım. Ee, yukarıdaki numaralardan sözcüklerden hangisi ek almıştı? Ee, arkadaşlar şimdi Fidan'a bakıyoruz. Almamış, mutlu, mutluluk almış, köprü, cevap sadece ikidir. Şimdi arkadaşlar ben burayı da çözüp geliyorum. Arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi bu sayfa bitti. Hepsini cevapladım arkadaşlar. Şimdi öbür sayfaya geçiyorum. Ee, arkadaşlar bunu sizinle birlikte yapmak istiyorum bu soruyu. Gösterebilirim. Arkadaşlar diyor ki yukarıdaki cümlelerden kaç tane türemiş sözcük var? Buse çok akıllı bir kızdır. Ee, akıllı. Bu değil. Aklıma iki gibi geliyor arkadaşlar. C'yi işaretliyorum o yüzden. Hem arkadaşlar bu geliyor hem de dır geliyor. Ee, çünkü akı, akıllı. Yani arkadaşlar onlar geliyor aklıma. Arkadaşlar ben şimdi şu yanını da çözüp geliyorum. Arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi böyle burayı da yaptım. Arkadaşlar çok ışık gelmeyebiliyor. O yüzden size yakından göstereceğim.
Böyle. Umarım görebilmişsinizdir. Arkadaşlar şimdi e, buraya geçiyorum. Burayı da yapıp geliyorum hemen. Arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi burayı da çözdüm. Ee, arkadaşlar şimdi burayı yapalım çünkü burada bunlar gibi bir şey. Bunları ben böyle daha sonra yapıyorum. Şöyle beş tane daha soru çözersem e, tam yirmi tane olacak. Hemen burayı da çözüp geliyorum. Arkadaşlar pardon, kamerayı da aynı ters tuttuğumu anladım. O yüzden çok özür dilerim. Ee, ye, şimdi bu ikisini yaptım. Şimdi bundayım. Arkadaşlar şu an tam Türkçeden yirmi soru oldu. İsterseniz sayalım. Tamam. Şöyle geçeyim. Arkadaşlar böyle gözükmüyor. Böyle oldu. Arkadaşlar sizde gözükmeyebilir. Şöyle. Heh. Arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on üç, on dört, on beş, on beş, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Şimdi arkadaşlar bunları kontrol edelim. Üçüncü teste bakıyorum. D, C, D. D, C, D. Bakalım. Hemen şuradan fosforlu kalemimi alıyorum. Allah Allah. Tamam. Açtım arkadaşlar. Biraz zor oldu, pardon. Ee, D doğru. C doğru. D doğru. D, C, D. Şimdi yine geçiyoruz. Pardon, biraz zor açıyorum. Arkadaşlar böyle üçüncü D, C, D, B, B, A. B, B, A. Bakıyoruz. B, B, A. Doğru gidiyoruz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ben hemen şöyle B, B, A, C, D, D, C, D, D. Yanlış. Yanlış.
Şimdi size böyle. Şimdi üçüncüsü D C D D A C D D A. Kaçıncı soru? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi bu kaçıncı soru? Arkadaşlar yedinci sorunun cevabı kaç ya? Arkadaşlar ben hemen bunları kontrol edip geliyorum. Arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi kontrol ettim. Kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Arkadaşlar bence çok kötü. on dört tane doğru, altı tane yanlış. Evet arkadaşlar çok kötü bana geldi. Ee, şimdi arkadaşlar matematiğe geçiyoruz. Arkadaşlar pardon, bugün matematik yapmayacaktım. Sosyal yapacaktım. Size yanlış söylediğim için özür dilerim. Hemen şöyle yanıma çocuk sosyalimizi alıyoruz. Türkçeyi de koyuyoruz. Valla. Şimdi arkadaşlar ben soru bulup geliyorum. Arkadaşlar şimdi yapıyorum. Arkadaşlar ben hemen şurayı yapıp geliyorum. Arkadaşlar pardon, hepsini yaptım ama. Şimdi öbür sayfaya geçelim. Belki öbür sayfada da sorular vardı. Evet arkadaşlar öbür sayfada da sorular varmış. Şimdi ben bunları da yapıp geliyorum. Hemen şöyle yapalım. Böyle burayı da yaptım. Şimdi öbür sayfaya geçelim. Sorumuz var. Hemen arkadaşlar burayı da yapıp geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben burayı da yaptım. Arkadaşlar böyle göstermeye çok çalışıyorum. Çünkü arkadaşlar ben hızlandırmaya nasıl olduğunu bilmiyorum. Çok yeni başladım. Şimdi ben öbür sayfaya geçelim. Arkadaşlar şimdi ben hemen kaç tane soru yaptım hemen sosyalden sayıp geliyorum. Arkadaşlar on yedi tane soru yapmışım. Şimdi buradan üç tane yapıp geliyorum. Böyle detaylı göstereyim. Siz de belki okuyup yapabilirsiniz. Şöyle üç tane yaptım. bir, iki, üç. Şimdi biz bunları, ben bunları kontrol edip geliyorum. Ve arkadaşlar kontrol ettim. Şimdi sizlerle birlikte sayalım. Kaç doğrum var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, buraları geçiyoruz. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on dört, on dört tane doğrum yine. Ve altı tane de yanlışım. Arkadaşlar çok kötü çıkmıyor. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar test bitti. Tam olarak kırk tane soru çözdüm. Arkadaşlar normalde ben yüz tane soru çözerdim ama arkadaşlar pazar günleri de birazcık din, dinlenme şeyim olduğu için kırk tane soru çözüyorum pazar günü. Şimdi hemen bunu. Ay arkadaşlar biz bir şey yapmayı unuttuk. Hemen şimdi soru anahtarlarına gidelim. Şöyle yapalım. Soru anahtarı. Arkadaşlar açtım. Ben şunu koyayım. Arkadaşlar şimdi on üçüncü testi böyle çiziyorum. Çünkü bitirdim. on dördüncü testten de üç tane çiziyorum. Böyle. Böyle arkadaşlar size göstereyim. Şimdi çok batarya olmuş. Şöyle şuraya koyuyorum. Şimdi burayı kapatıyoruz. Arkadaşlar şimdi hemen ben Türkçe'yi alıp ee, arkadaşlar şimdi Türkçe'de de hemen onun gibi sonradan öyle yapıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi bunu da böyle koyuyorum buraya. Şimdi arkadaşlar bunu alıyorum. Arkadaşlar ben kalemimi alıp geliyorum. Böyle çizdim. Ay arkadaşlar testi çizecektim. Testi yaparken ödevimi de yapmış oldum. Şimdi ödevimi de çizdim. Arkadaşlar şimdi ben birazcık video izleyeceğim, yirmi beş dakikalık. Hemen o videoyu izleyip geliyorum. Benim telefonumdan. Şimdi hemen geleceğim. Arkadaşlar izledim. Şimdi videoyu da tık atıyorum.
Arkadaşlar hikaye okumayı akşam yapacağım. Bugün not almayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. Videoyu sevdiğiniz lütfen abone olmayı unutmayın. Ee, bir de yorumlar, yorumlar açıksa yani yorumların altına atın. Bir de daha neydi bir yazın, neydi bir yazarsanız daha çok böyle vlog gelebilir. Bay bay, her gün video atacağım. Bay bay.